Herkese merhabalar efendim, Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için on beş otuz Mart arasına özel niyet dilek falı olsun istedim efendim. Sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması, bir niyet alması, bir dilek dilemesi, sonrasında da elbette çıkacak olan falımızı dinlemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi şimdiden hatırlatmak isterim sevgili burçtaşlarım. Evet, herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hemen bir yengeç olarak dileğimi diliyorum. Ve hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açıyorum. Bakalım fincan bize nasıl bir rehberlik sunacak sevgili burçtaşlarım. Lütfen herkes şöyle bir göz atsın. Anlayan arkadaşlar bir fikir sahibi olsun. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak. Şimdi en dikkatimi çeken şeyle başlayacağım. Bir yengeç olarak aşırı derecede hoşuma gitti. Bir kere burada şahlanan bir at var sevgili burçtaşlarım. Yani şunun gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki niyetiniz, dileğiniz neyse, ne üzerineyse inşallah ve inşallah bu süreçte e, dileğimiz gerçekleşiyor. Maddi bir şey mi dilediniz? Manevi bir şey mi dilediniz? Kendiniz dışında başka biri için bir, bir şey mi istediniz? Allah'ın izniyle dediğim gibi e, bu dilek zaten gerçekleşecek. Şimdi tabii ki e, detaylara da gireceğim ama yani çok e, net bir şekilde burada bu şahlanan atı gördüğüm an e, direkt onunla başlamak istedim. Yani genel anlamda niyetleriniz, dilekleriniz Allah'ın izniyle zaten kabul oluyor sevgili yengeçler. Bu arada bir şey de söylemek istiyorum. Bu ara e, astrolojik açıdan konuşmak istiyorum. Biraz çok e, konuşmaya yetkim olduğunu düşünmediğim bir durum aslında bu. Hani profesyonel olarak yapmıyorum ama e, bildiğim kadarıyla yengeçlerin bu dönemde e, niyetleri, istekleri, dilekleri, yani e, o anlamdaki enerjilerinin kabul olması e, çok yüksek bir enerjideler. Bazı işaretler alabiliyoruz rüyalarda vesaire. E, yani o yüzden zaten istekleriniz, niyetleriniz, dilekleriniz, bunları mutlaka dile dökün. Bunları mutlaka e, isteyin, yazın, çizin. Böyle bir enerji var şu anda yengeçlerin üzerinde sevgili burçtaşlarım. Ve bakın ayrıca Maddi anlamda bir beklenti ise bu, maddi anlamda bir dilekse çok güzel kapılar açılacak önünüzde. Aklınızda olan olmayan bazı fırsatlar, bazı e, yenilikler gelecek hayatınıza. Yani hiç aklınızda olmayan yerlerden iş teklif, teklif alabilirsiniz. E, işinizde büyüme sağlayabilirsiniz. Kendi işinizi yapıyorsanız e, daha fazla kazanmaya başlayabilirsiniz. E, hiç aklınızda olmayan e, bir fikir gelebilir aklınıza, bunu hayata geçirebilirsiniz. Yani bu anlamda da çok güzel çıkmış. Maddi istekler, niyetler, dilekler varsa Allah'ın izniyle güzel fırsatlar var. Bakın deve yüküyle gelen bir kısmet var. Yani çok güzel çıkmış. Ee, valla yengeç burcu <laughs> olduğum için şu anda hani taraflı bakmak istemiyorum ama ki hiç böyle bir e, özelliğim yoktur bilirsiniz. Ne görürsem her zaman onu söylerim. Ama şu anda çok mutlu oldum. Deve yüküyle gelen bir kısmet var. Böyle beklediğiniz mirastır, nafakadır, tazminattır. Böyle bir durum varsa güzel gelişmeler yaşarsınız. Ee, ya da hiç dediğim gibi yani ummadığınız fikirler aklınıza gelebilir ve bir anda böyle kendinize yeni bir iş kapısı yaratabilirsiniz. Çok güzel çıkmış sevgili burçtaşlarım. Artı pozitif durumlar var ayrıca. Bakın özel hayatınızla alakalı da e, güzel gelişmelere hazırlıklı olun. Özellikle böyle partnerle şu anda e, gerginlikler yaşıyorsanız, bazı problemler yaşıyorsanız, e, sıkıntılar varsa bunlar düzelir. E, kalbinizde kimse yoksa, hayatınızda kimse yoksa e, yeni böyle kişilere de açık olun. Yani böyle bir kalbinizin ritmi değişebilir. Yani özel ilişki konusunda da şanslı bir döneme giriyorsunuz gibi duruyor. Yine niyeti dileği bu yönde olanların da gözü aydın. Son olarak bakın iletişiminiz de çok iyi. Konuşmak istediğiniz bir sorun varsa, birisiyle aranızda çözmek istediğiniz bir durum varsa kesinlikle iyi bir dönem. Kendinizi iyi ifade edebileceğiniz bir dönem. Ya da böyle hani birilerini uyarmak istiyorsanız bir konuyla alakalı, tabii ki üstünüze vazife olmayan <laughs> şeyleri de yapmayın ama hani yakınınızı, eşinizi, dostunuzu, çoluğunuzu, çocuğunuzu böyle uyarmak istediğiniz bazı şeyler varsa kendinizi iyi ifade edebilirsiniz. Çünkü iletişiminiz de gayet güzel görünüyor efendim diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken ben yine her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak isterim. Genel fallarda ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Aynı zamanda bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntı. Şimdi herkes gördüyse Ben yine kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Bakın tabağınız biraz daha kasvetli. Tabağınızda biraz daha böyle e, enerjisel olarak açıkçası bir çöküşte olduğunuzu söyleyebilirim. Ama e, hayatınızdaki olumlu ve güzel gelişmeler sebebiyle, güzel e, günlerin artık böyle gelmeye başlamasıyla Allah'ın izniyle keyfiniz yerine geliyor. Bakın hane içinde de bir balık var. Yani birebir e, sizinle alakalı olmaya da bilir bu kısmet durumu. Belki işte evliyseniz eşinizin iş hayatında böyle bir büyüme, eşinizle alakalı e, mirastır, nafakadır, tazminattır e, gibi şeyler ya da böyle anneyle babayla alakalı, kardeşlerle alakalı varsa evladınız, evlat, evlatlarınızla alakalı kısmetli durumlar da olabilir. Ama bu kısmetli durumdan siz de faydalanıyorsunuz, siz de nasipleniyorsunuz. Ee, dediğim gibi güzel gelişmeler sebebiyle bu içinizdeki kasvetli durumda Allah'ın izniyle dağılıyor. Sadece bakın bir çift göz var. Ee, ciddi anlamda enerjinizi emiyor. Belki de şu anda bile böyle keyifsiz hissetmenizin ya da kasvetli hissetmenizin sebebi bu göz olabilir. Yani demek istediğim açıkçası nazara, göze karşı kendinizi koruyun. Çok e, iyi, yani kötü bir pozisyon yok zaten. İyi bir pozisyondan çok daha iyi bir pozisyona e, geçiş döneminde gibi görünüyorsunuz ve dolayısıyla bu bazı insanları rahatsız edebilir. E, o yüzden negatif enerjilere karşı lütfen kendinizi koruyun. Bu göz kime aitse e, niyeti asla ve asla iyi değil e, sevgili yengeçler, bilginiz olsun. Ayrıca girim, gireceğiniz kalabalıklar olacak, böyle toplantılar olabilir, düğünler olabilir, işte e, doğum günleri olabilir vesaire vesaire. O kalabalıklarda da e, dikkat çekeceğiniz bazı e, yönleriniz olacak. Lütfen e, o ortamlarda da enerjinizin düşürülmesine fırsat vermeyin. Enerjinizi yüksek tutun. Çok güzel şeyler olacak gibi görünüyor. Allah'ın izniyle de tez vakitte olsun inşallah, yanılıp şaşırmayalım. Ee, güzel şeyler yaşayalım sevgili burçtaşlarım diyerek kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı. Siz sevgili yengeçler için karıştırmaya başladım. Ama lütfen siz de şöyle bir arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın. Kartlarıma konsantre olun ve bakalım melekler bizlere, biz yengeçlere nasıl bir mesaj verecekler. Şöyle biraz daha karıştırıp hemen Melek mesajımızı çekeceğim efendim. Herkes hazırsa içimden gelen kartı çektim. Elbette açacağım. Sizler için yorumlayacağım. Fakat öncesinde kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin efendim. Ve tabii ki belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajımızı da açmış bulunuyorum. Aşk kartı geldi. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven diyor. Şimdi zaten niyeti dileği aşk üzerine, gönül ilişkisi olan, e, gönül ilişkisi üzerine olan sevgili yengeçlerin gözü aydın efendim. Dediğim gibi ilişkide problem varsa çözülür. Hayatınızda kimse yoksa, kalbiniz boşsa yeni biriyle tanışılabilir. Geçmişten bir beklediğiniz varsa o kişi size adım atabilir vesaire vesaire. Ama tabii ki bunu sadece e, ikili ilişkiye yormam ben bu niyet dilek falında. İşinize olan aşkınız, ailenize olan aşkınız, çoluğunuza çocuğunuza olan aşkınıza da yorabilirim. E, sonuç olarak aşkla yaptığınız her şey size geri geliyor sevgili yengeçler. Çok güzel, çok beğendim. Eminim ki sizler de mutlu olmuşsunuzdur. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için öncelikle tabii ki her birinize çok teşekkür ediyorum. Sonrasında bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.